Sualtı denince engin denizleri, balıkları, batıkları anlayanlardansanız şaşırmaya hazır olun. Dalış denince hemen Kaş'ı, Bodrum'u düşünüyorsanız rotanızı bir de Orta Anadolu'ya çevirmeyi deneyin. Sualtı kaşifleri haritada görmekte bile zorlanacağınız derelere, nehirlere, göllere dalıyor. Sivas'ta keşif turu devam ediyor.
Sivas'ın kuzeydoğusunda Doğanşar'dayız bu kez. Burası karstik bir yapıya sahip ve dipsiz göl diyorlar. Ama dipsiz göl denmesinin sebebi çünkü dibi gözükmüyor. Ama dibinin gözükmemesi bunun derin olduğu anlamına gelmez. Çünkü bu gölü geçen sene dalış yaptığımızda sekiz metre bulduk. Gölün dibinden kaynayan su da biraz bulanık bir su. Dolayısıyla gölde hafif böyle biraz içinde sanki süt dökülmüş su gibi bir hafif bulanık bir havası var. O yüzden dibi gözükmediği için dipsiz göl denmiş. Ama birazdan da dalınca göreceğiz zaten sekiz metre derinliğinde. Gölün etrafında su mercimeği bitkileri var. Bunların uzunlukları işte beş metre altı metreye kadar uzayabilir. Çünkü e, fotosentez yapabiliyorlar. Güneş ışıklarından faydalanabiliyorlar. E, en enteresan yeri de bu gölün gideri kayaların arasından kayboluyor. Çünkü burası biraz önce de bahsettiğim gibi karstik bir yapıya, kar, kalsiyum karbonattan oluşan kireç taşı yapısına sahip. Kireç taşı e, havadaki karbondioksit sayesinde e, bir takım içinde delikler açarak orayı eriterekten su kendine yol buluyor. Ve buradan giden su ileride bir taşın içinden çıkıyor ve geniş bir alana yayılaraktan dik bir yamaçtan aşağı dökülüyor. Orayı da dipsiz göl şelalesi adı verilmiş. Evet, Engin hazır mısın? Başlayalım mı dalış hazırlıklarına? Haydi.
Sivas'a seksen iki, Doğanşar'a on altı kilometre mesafedeki Dipsiz Göl'ün alışıldık misafirleri, inekler ve çobanları. Bugünse bu manzaraya iki balık adam katıldı. Köyün çobanı bu akşam ilginç bir hikayeyle dönecek köyüne.
Ödüllü sualtı fotoğrafçısı Ali Ethem Keskin'le sualtı kameramanı Engin Aygün, tatlı su dalışına başlamaya hazır. Bilinen bir dalış noktasında dalmaktan farklı olarak bu tip keşif dalışlarında ekip her malzemeyi yanında getirmek ve emniyetli bir dalış için her türlü önlemi kendisi almak zorunda. Dalgıçlar gölün kenarlarındaki yamacı takip ederek yavaş yavaş dibe doğru ilerliyor. Dipsiz göl, yöre insanı tarafından derinliği bilinmediğinden bu adı almış. Hatta bu bilinmezlik halk arasında gölün dibinde hazine yattığına dair söylencelere de neden olmuş. Dalış bilgisayarları ise gölün derinliğini yaklaşık sekiz on metre olarak gösteriyor. Yani çıplak gözle görülmese de dipsiz gölün dibi aslında oldukça yakın. Su hafif bulanık. Derine indikçe ışık da azalmaya başlıyor. Dikkati çeken ilk şey gölün sıra dışı dip yapısı. Balçıkla kaplanmış kayaların ve kütüklerin arasından yer yer dipten gelen sular kaynıyor. Ancak suyun berrak değil, hafif bulanık olarak çıkması farklı bir noktadan yer altına batıp burada yeniden yeryüzüne çıktığını düşündürüyor. Bir süre sonra dipten başlayıp yüzeye doğru uzanan ve boyları üç ila dört metre arasında değişen su mercimekleri sık bir sualtı ormanı oluşturmaya başlıyor. Hafifçe yüzeye doğru yükselince su mercimeklerinin dansı gün ışığıyla yıkanmaya başlıyor. Uçsuz bucaksız bir araziye nazar boncuğu gibi iliştirilmiş bu küçücük göl dışarıdan bakanlara ser verip sır vermese de aslında suyun sadece üç dört metre altında bile seyrine doyum olmaz bir dünya barındırıyor. Ali Ethem Keskin ve Engin Aygün günün ilk dalışını artık noktalamak üzereler. Dipsiz gölden ayrılmadan önce ikili yalnızca balık adamların gördüğü bu sualtı güzelliklerini herkesle paylaşmak üzere sualtı manzaralarını kaydetmeye koyuluyor. Bir yanda engebeli dip yapısı ve kaynayan su gözeleri, diğer yanda yüzeye kadar uzanan sualtı bitkileri adeta dipsiz gölün dibinde bir fotoğraf stüdyosu oluşturmuş. İkili de bu doğal set ortamından sonuna kadar yararlanıyor.
yedi metreden sonra ışık iyice azalıyor ve loş ortamda su mercimeklerinin silüetinden başka bir şey kalmıyor. Ama bu etkileyici görüntü ikili için yeterli. Bu büyülü ortamı görüntülerken dikkat etmeleri gereken en önemli şey ise uzun bitkilere takılmamak. Hem dalış güvenliği açısından hem de su altındaki bitki örtüsüne zarar vermemek için ekip çok dikkatli hareket etmek zorunda. Dipsiz Göl'ün eskiden şimdikine göre dört beş kat daha geniş ve derin olduğu sanılıyor. Göl bugün epey küçük sayılsa da barındırdığı birbirinden farklı manzaralarla görülmeye değer bir sualtı hazinesine sahip. Sualtı kaşifleri günün ilk dalışından işte bu hazineyle dönüyor.
Dur Görkem gidiyor. Burada zemin çok ilginç. Bütün ağaç kütükleri kırık, hepsi birikmiş zeminde. Biraz da balçık var tabi. Üstlerinde çok tortu var. Fakat aralarından her yerden sular çıkıyor zeminden. Zemindeki tortuyu da hareketlendirerek su çıkışı orada enteresan bir görüntü oluşturmuş. Bir de garip bir şey vardı. Koyu yeşil gibi böyle bir e, akıntı gibi bir şey, ha bir şey akmış gibi üstüne.
Ha evet. Kütüklerin üstünde değil mi? Evet evet. Çektim onun fotoğrafları.
Yani yosun mudur nedir bilmiyorum.
Evet. Geçen sene ilk geldiğimizden biraz farklıydı. Geçen sene daha fazla su çıkışı vardı ve çıkan su oldukça bulanıktı. Bu sene su çıkışı az fakat daha su net.
Tabanda ne var?
Kütükler var.
Kütükler var, bir de içeriden su geliyor zeminden.
Tabandan su kaynadı zaten açıkta belli oluyor.
Heh, açıldı, tamam.
He.
Tahminen kaç metre derinlik?
sekiz filan, sekiz, sekiz buçuk. Daha derin yeri yok.
Dipsiz gölün ardından sualtı kaşifleri Sivas'ın karstik göllerini keşfetmek üzere yine yolda. Karstik göller, kireç taşlarında oluşan çukurlukların suyla dolması sonucunda oluşuyor. Bu göllerin oluşumu için göl tabanının kil gibi geçirimsiz bir malzemeyle kaplı olması ya da gölden çıkan su miktarının göle girenden az olması gerekiyor. Hafik ve Zara arasında bu şekilde oluşmuş birçok göl var. Ancak bu göller kireç taşında değil, alçı taşı içinde gelişmiş. Sualtı kaşiflerinin bir sonraki durağı Hafik ilçesine bağlı Gökdin Köyü. Burada yirmi iki metre derinliğindeki Gökdin Gözesi onları bekliyor.
Şimdi burası Gökdin Gözesi. O ilerideki görünen açıklık alan var ya, şey yosunların arasında.
Hı hı.
Oradan bütün bu su çıkışı oradan oluyor.
Hı.
Bunun altında bir su altı galerisi var. Benim de hayatımda yaptığım en ilginç dalışlardan bir tanesi olacak. Çünkü bir akifer dalışı yapacağız. Çünkü e, suyun çıktığı yer altındaki galerilere e, akifer deniyor.
Hı.
Dolayısıyla
Dalınabilecek nadir alanlardan biri herhalde.
evet, yüksek miktarda su çıkışı var. Onun için ilk başta biraz böyle aşağı doğru kendimizi itelememiz gerekiyor.
Hı.
Sarı sarı gördüğün esasında çok uzun su altı e, sarmaşıkları. Yani bayağı uzun bitkiler. Dolayısıyla dalış yaparken dikkat edip onlara takılmamamız lazım. Çünkü takılırsak şey, yani onları kopartmak zorunda kalacağız.
Hı. Şu girişte de biraz ayıklamamız lazım ki oraya bulaşmayalım fazla.
E, yani şey yap, evet evet böyle şey yapıp onları ayırıp öyle aradan kendimize kanal yaratmamız gerekecek.
Çok kaplanmış. Hı. Belki senden bir kilo fazla alabilirim ben arabada varsa.
Olur olur, var var var.
Ha.
Kilo açısından şeyimiz yok yani.
Çünkü o su devamlı yükseliyor ya.
Hmm. İttiriyor. Bugün Gökdin'deyiz. Bu gözeyi ben çok enteresan Zara ve Hafik'teki e, gölleri, karstik gölleri incelemek için giderken bir, bir anda bir ışık parıltısı gördüm. Arabayı durdurduk ve oradan bakınca bu e, dereyi ve e, su kaynağını gördük. Sonra içeri girdiğimizde bu su kaynağını e, baktık, çok enteresan. Fotoğraflarını çekelim dedik e, su altından. Böyle bir metrelik bir su birdenbire önümüze bir kuyu çıktı. Ondan sonra o kuyuya sonra e, scuba malzemelerimizi kuşanıp tüplerimizi dalış yaptığımızda hakikaten çok enteresan, aşağıda bir akifer, yani su suyun yer altında kaynadığı bir e, mağara galerisini bulduk. Daha sonra bu mağara galerisini e, haritaladık. Dolayısıyla bugün de Engin Aygün'le birlikte bu enteresan e, doğa oluşumunu birlikte Heyecanlı bir şekilde inceleyeceğiz, dalacağız birlikte.
Gökdin gözesinde su yaz kış soğuk. Yüzeyden bakınca kayalar arasında çağlayan suların derinde de güçlü akıntılar oluşturduğunu tahmin etmek zor değil. Bu kez ekip bir tatlı su dalışına göre derine dalacak. Güvenli ve rahat bir şekilde su altında uzun süre çalışmak için doğru ekipmanı seçmek ve dalıştan önce tüm kontrolleri yapmak son derece önemli. Ali Ethem Keskin bir önceki dalışından farklı olarak bu kez kapalı sistemle dalmayı tercih ediyor. Yine yöre halkının şaşkın bakışları eşliğinde macera başlıyor. Su oldukça berrak. Uzun su sarmaşıkları yüzeyin hemen altında rengarenk bir festival havası yaratmış. Şnorkelle bile dalınacak derinlikte birbirinden güzel kareler var. Ama bu festivale katılmak göründüğü kadar kolay değil. İki balık adam bu sarmaşık ormanı arasında zorlukla ilerliyor. Derine doğru ilerledikçe ışık ve renkler yerini zifiri karanlığa bırakmaya başlıyor. Bu karanlığın ucundaysa Gökdin gözesinin gizlediği akifer balık adamları bekliyor. Yaklaşık iki metre çapındaki bu kuyunun derinlerinden bir su kaynağı göle karışıyor. Yaklaşık on metreye inildiğinde şaşırtıcı bir manzara ekibi karşılıyor. Akiferin içinde kütükler, buraya ait olmadığı anlaşılan taş parçaları ve kamyon lastikleri var. İnsanın yıkıcı eli bu saklı cennetin kalbine kadar ulaşmış. Bu derinlikte mağara yana dönüp dibe doğru kıvrılıyor. yirmi bir metrede büyük bir salon var. Salonun kuzey tarafında başka bir oda daha bulunuyor. Gökdin'deki bu gözeyi besleyen suyun tamamı da bu küçücük odadan çıkıyor. Ancak galeri epey dar ve daha fazla ilerlemek riskli.
Bu nedenle balık adamlar dipteki çöp yığınının etrafındaki incelemelerini tamamladıktan sonra çıkışa geçecekler. Gökdin Gözesi heyecan verici bir keşif. Anadolu'nun bağrında gürül gürül akan bir tuzlu su deresi. Minicik bir göl, bu gölün derininde saklı bir mağara ve onun dibinden çıkan bir su kaynağı. Kısacası gözeye dışarıdan bakınca hayal edilebilecek her şeyden fazlası.
Geçen sefer nasıl olduysa görmedik. O arkada bir oda daha var. Hani taşların arasından ışık tuttum ya, gidiyor.
Gidiyor değil mi? He.
Fakat bu taşları, şuradaki taşları oraya atmışlar. Herhalde akılları sıra orayı doldur, doldurup da hani kapatmayı düşündüler herhalde. Çünkü ben şu on beş metrede bir taş aldım.
He.
Duvara tuttum. Taşla, yani oraya ait olmadığını göstermek için o kontrastı. Renk farkı var çünkü şeylerin arasında. O yerdeki taşlarla duvardaki taşların arasında kesin şey farkı var.
He.
Yani onlar buraya ait değil. Yani evet, tahta atmışlar, şey atmışlar ya, <laughs> hani ray, ray <laughs> betonu bile atmışlar böyle kalıp halinde.
Bayağı lastik de atmışlar. He.
Herhalde doldurmak istediler burayı. Ne yaptı? Yani o lastiklerin ne işi var orada zaten?
Tesis yapıyorlar.
Ha?
<laughs>
<laughs> Aslında geçen sene girdiğimizde yirmi metreye ulaşmıştık ve sanki kapalı gibi gözüküyordu. Fakat geçen sene gittiğimiz noktadan biraz daha ileriye gidebildim. Çünkü e, böyle parça parça taşlar e, gidişi tıkıyor. Aşağıdan çok güçlü bir su akıntısı geliyor. İlerlemek mümkün değil. Çünkü ilerlemeye çalıştığınız zaman sizi geriye atıyor. Ekipmana zarar verebilir. Orayı çalışmak için başka bir zaman bayağı bir ekibin gelip o tıkayan taşların temizlenmesi lazım. Çok sayıda taş atmışlar, lastik atmışlar, tahta atmışlar, kütük atmışlar. Yani ellerine geldiyse tıkamak için herhalde böyle bir şey yaptı. Fakat yani müthiş, muazzam bir yer. Yani çok etkilendim. Daha önce de böyle bir akifere ilk defa dalıyorum. Yani çok çok ilginç, bayağı heyecan dolu bir dalış geçirdik. Bu dalışın bir de benim için bir özelliği, kapalı devreyle ilk defa böyle bir mağaraya giriyorum. Orada da bunun sınırlarını, Gördüm fakat e, çok rahat ettim. Bir defa e, yüzerliğim son derece e, iyiydi. İstediğim gibi, istediğim derinlikte askıya kalabil-, askıda kalabildim. Etrafı hem güzel seyrettim hem ışıkla boyayaraktan bu görüntülerin kameraya yansımasını sağladım. Onun için e, güzel bir dalış oldu. Su biraz soğuktu. Bir de bu suyun özelliği, bu tuzlu bir su. Yani içinde bazı mineraller var. O yüzden yani tatlı su gibi değil. Dolayısıyla ekipmanları çıktıktan sonra iyicene yıkamamız lazım tuzdan arındırmak için. Zaten yolda yürürken de böyle kıtır kıtır e, o tuz şeylerinin e, hissediyorsunuz etkisini.
Gökdin gözesinin ardından ekip yeniden yolda. Günün üçüncü dalışı için sualtı kaşifleri Canaba Köyü yönünde ilerliyor.
Hafik Zara karayolu üzerinde Canaba köyünün içinden geçtik. Şimdi arazide Karagöl'e gidiyoruz. Karagöl'de e, suyu inceleyeceğiz. Dalışa uygun olup olmadığını karar vereceğiz. Daha önce hiç dalmadık. Dolayısıyla Engin'le birlikte karar vereceğiz. E, dalışa uygunsa güzel bir dalış bizi bekliyor. Engin, bu kireç taşı burası. Bütün bu arazi Zara ile Hafik arası kireç taşından oluşuyor. Bu e, yer altından geçen yeraltı suları e, bir şekilde bu e, çöküntü bir nevi obruk gibi, bunlara koyuk deniyor. E, bütün bu arazi bu kireç taşıyla kaplı. Şimdi bu göle daha önce hiç dalınmadı. E, derinliğinde bilmiyoruz ama tahminim on metre, on iki metre filandır.
Gölün derinliğini bilebilsek, diyelim ki yirmi beş metre, otuz metre, bu tip durgun sularda yukarıda yeşil o tortu tabaka on beş yirmi metrelerde kalabiliyor. Aşağıya inmiyor. Ama bu sefer de aşağıdaki net alana ışığı iletemediği için biraz karanlık oluyor ama biraz da berrak oluyor.
Evet. Ama değer mi?
Maalesef gösterebileceğimiz bir şey yok burada.
Dolayısıyla istersen e, görüş mesafesi çok daha iyi olan bir koyuk seçip ona dalalım.
Pek cazip gözükmüyor. Sen başka bir göl olduğunu daha söylemiştin. O uydu görüntülerinden baktığımızda birkaç göl vardı.
Evet.
Diğerine dalmış mıydın daha önce?
Evet. Evet, buradan bir iki kilometre ileride Kızılçam Gölü var. İstersen oraya bakalım.
Bir de ona bakalım.
Orayı çünkü ben daha önce dalmıştım. Bayağı görüş mesafesi sekiz dokuz metre var yani. Dibinde de çok güzel bir e, bitki örtüsü var.
O zaman orada bir şansımızı deneyelim.
Evet.
Riskli bir noktada dalmaktan kaçınmak ya da sonuç vermeyecek bir dalış için enerji harcamamayı seçmek, yılları deviren bir deneyimle gelen profesyonelliğin sonucu. Sualtı kaşiflerinin dalış için tercih ettiği Kızılçam Gölü, gerçek anlamda yolların bittiği yerde başlayan bir doğa harikası. Çevresini saran taş duvarlarla adeta bir obruğu andıran gölün etrafı ıssız. Gökyüzünde daireler çizen yırtıcılar, coğrafyanın tek hakimi gibi görünüyor. Balık adamlar ekipmanlarını kuşandıktan sonra göle girmek için en kolay noktayı tespit edip suda ilerlemeye başlıyor. Kızılçam Gölü'nün derinliği yaklaşık on metre. Su bulanık, görüş mesafesi nispeten düşük. Zaman içinde erozyon yüzünden gölün dibi yavaş yavaş dolmuş. Dipte tek tük yeşermeye başlayan bitkiler bir süre sonra yerini çalıya benzer bir bitki örtüsüne bırakıyor. Gölün kıyıları ise yine su mercimekleriyle kaplı. Derinlere gittikçe görüş mesafesi iyice düşüyor. İkili içinde görüntü almak güçleşiyor. Balık adamlar bu son keşiflerini de belgeledikten sonra Sivas'a veda edecekler.
Sualtı kaşifleri dipte çalışırken dışarıda da yağmur başlıyor. Karstik göllerden gözelere, akiferlerden mağaralara uzanan bu sualtı macerası yine suyun altında bitecek gibi görünüyor.
<laughs> Bayağı dalga çıktı. <laughs>
Geçen daldığımdan e, oldukça bulanıktı. Birkaç sebebi var. E, yağmur yağacak, onun için rüzgar e, çıktı. Hatta kıyı bulandı. E, bir de e, daha önce ben Temmuz ayında dalmıştım. Bu mevsimde dipteki bitkiler daha henüz yeşeriyor. Yani ilkbaharda nasıl e, ağaçların yaprakları yeni filizleniyorsa buradaki su altındaki şeyler de yeni yeni filizleniyor, bitkiler. E, ama dip hakkında bir fikir verdi. Yani e, maksimum sekiz dokuz metre derinliği. Ondan sonra dip e, çamur, balçık kaplı. Fakat üstünde e, bit, bitkiler var. E, balık var ama rastlayamadık. Be-, mevsimden mi bilemiyorum. E, kısa sürdü işte, dediğim gibi hava e, çıktığı için dalışı kısa, bir de ışık çok az. Dolayısıyla hani en azından fikir edinmiş olduk. Sivas'ın doğal su kaynaklarını, göllerini e, elimizden geldiği kadar görüntüledik ve bunları sunmaya çalıştık. Sonunda da doğa bizi gözyaşlarıyla Sivas'tan uğurluyor. Bakalım bundan sonra bizi ne gibi keşifler bekliyor?